Herkese merhaba. Her anıyla izleyicileri derinden etkileyen Siyah Kalp dizisi geride bıraktığı heyecan dolu bölümle birlikte bir kez daha merak uyandırdı. Dizinin son sahnesinde Hikmet, ikizler Nuh ve Melek'in izini sürerek Aksu'ya kadar gitti ve büyük sırrı öğrendi. Artık Sumru'nun hayatında derin yaralar açacak bir plan peşinde olan Hikmet tehlikeli sularda yüzüyor. Sumru'nun şahane yaşamını yıkmayı kafasına koyan Hikmet'in bu planı nasıl hayata geçireceği herkesin aklında büyük bir soru işareti. Peki Hikmet'in Sumru hakkındaki planı ne olacak? Başta Hikmet bu konuda acele etmeyecekti. Biraz daha emin olmaya çalışacak ve bu büyük bombayı şimdilik patlatmayacaktı. Bunun yerine başka stratejiler geliştirecekti. Fakat Hikmet'in dikkatini dağıtan faktör Tahsin'in Sumru'ya olan ilgisi olayların seyrini değiştirecek. Hikmet'i büyük bir ikilemde bırakacak ve Hikmet büyük bir sinir ve hırsla Melek ve Nuh'un Sumru'nun gerçek çocukları olduğunu patlatacak. Konakta patlayan bu bomba her şeyi alt üst edecek. Ancak iddialara göre Hikmet ne yapıp edip Tahsin'le evlenecek. Tahsin Şansalan ailesine sızmayı başaracak. Bakalım Sevilay ve Cihan bu gerçek karşısında Nuh ve Melek'e nasıl tepki verecekler? Ayrıca Nuh'un Esat'ın adamları tarafından dövülmesi diziye damga vuracak. Nuh'a bu konuda yardım eli Tahsin'den gelecek. Artık Nuh Tahsin'le beraber yol yürüyecek ve Şansalan ailesine büyük bir ders vermeye hazırlanacak. Öte yandan Nuh ve Melek'in Cihan ile Sevilay'a karşı olan aşk hikayesi de sürüyor. Konakta dengeler giderek bozuluyor. Cihan Melek'e olan aşkında ilerlemeye devam ederken Melek'ten bir hamilelik haberi gelip gelmeyeceği de merak konusu. Peki Sevilay ve Nuh aşkı ne olacak? Sevilay gerçek babasını öğrendiğinde hayatı tamamen değişecek. Tam özgür olmak isterken dayısı Samet ve annesi Hikmet'in onu engellemeye çalışması Sevilay'ı zor bir duruma sokacak. Samet'in Sevilay'a imzalattığı belgeler onun elini ayağını bağlayacak. Hele bir de gerçek annesinin Hikmet olmadığını öğrendiğinde Sevilay'ın dünyası başına yıkılacak. Bu arada Sevilay'ın imdadına yine Nuh yetişecek ve aralarında yeni bir yakınlaşma yaşanacak. Sumru'nun geçmişiyle yüzleşmesi ve Nuh ve Melek'i neden terk ettiği açıklaması izleyicilere büyük bir sürpriz sunabilir. Tüm bu karmaşa içinde yeni bölümde neler olacağını görmek için sabırsızlanıyoruz. Siyah Kalp yeni bölümüyle Show T V ekranlarında sizlerle olacak. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.